Şimdi dediğim gibi herkes harıl harıl iddianameyi okuyor ve oradan özellikle işte gazetecilerin, yazarların, hukukçuların belli başlı noktalarda iddianameyle ilgili fokuslandıkları yerler var. Bizim de o vesileyle ekrana getirmek istediğimiz yerler. Mesela Timur Soykan Bir Gün Gazetesi'ndeki yazısında bakın şimdi bu iddianame şunu söylüyor ya, iki amacı var diyor İmamoğlu'nun liderliğindeki örgütün. Bir, kişisel zenginleşme amacı. İki, siyasi olarak da sonu Cumhurbaşkanlığıyla bitecek bir süreci inşa etme. Bununla suçlanıyor Ekrem İmamoğlu ve diğer isimler. Şimdi zenginleşme aracı, zenginleşmek için bu örgüt kuruldu deniyor ya. Dolayısıyla orada bir para olması lazım. Yani paraların bir noktada elden ele gitmesi, bir yerde toplanması, işte yurt dışına kaçırılması, neyse işte bunun yolu, bunun olması gerekiyor ve bunun tespitinin yapılması gerekiyor. İşte o noktada Timur Soykan para nerede diye sormuş yazısında ve bakın nasıl aktarmış. İddianameye göre Ekrem İmamoğlu hem zenginleşmek hem de Cumhurbaşkanlığı yolunda siyasetini finanse etmek için sistem kurdu. Yolsuzluklardan %10-15'lik payın sisteme aktarıldığı öne sürülüyor. Her suçlamada paranın sisteme gittiği söyleniyor. Ama bu para ortada yok. Yani suçlama konusu ana delil ortaya konulmuyor. Bunun yerine uzun uzun gizli tanık, tanık ve etkin pişmanlık ifadeleri iddianamede yer alıyor. Savcılık da paranın, yani en önemli delilin ele geçirilmemesinin altını çizmek zorunda kalıyor. İddianamede defalarca şüpheliler operasyonları önceden haber aldığı için parayı kaçırdı, bulunamadı vurgusu yapılıyor. Bunun delili de aynı ifadeler. Ekrem İmamoğlu'nun para kasası olarak Adem Soytekin gösteriliyor. Ancak etkin pişmanlıktan faydalanan Adem Soytekin bile büyük parayı göstermiyor, itiraf etmiyor. İBB Spor Başkanı Fatih Keleş de İmamoğlu'nun kasası olarak tarif ediliyor. Ancak oradan da paraya ulaşılamıyor. Yani İmamoğlu örgütü zenginleşmek amacıyla bir faaliyet içinde ama hiçbir yerde para yok diyor Timur Soykan. Bir de Murat Sabuncu'nun yazısından bir bölüm getirelim ekrana. İddianamede parti içi mücadele ya da rekabet olarak adlandırılabilecek bölümlerin bile oluşuna ne demeli? Mesela Türkiye için Özgür Gelecek pankartının delegeler tarafından sallandığı görülmüş, akabinde kalabalık bir grubun güzel günler göreceğiz, güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz ve Özgür Başkan, Özgür Başkan şeklinde tezahüratlar yaptığı duyulmuştur.
Ya da 2023 yılı Cumhurbaşkanlığı genel seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmeyen şüphelinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı parti içi gizli çalışmalarını hızlandırarak Kemal Kılıçdaroğlu'na yakınlığıyla bilinen Cumhuriyet Halk Partili yöneticileri çeşitli vaatlerle yanına çekmiş ve bu konuda gizli toplantılar yapmıştır. İnternet üzerinden yapılan toplantılardan biri kamuoyuna yansımış. Bu görüntülerde parti siyasetinde kendisinden daha üst konumda bulunan kişilere emir ve talimatlar verdiği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin fiili genel başkanı gibi davrandığı. Şimdi bu bölümleri almış Murat Sabuncu yazısına. İddianamedeki bu bölümlerin varlığı bir yolsuzluk soruşturmasının konuları olabilir mi diye soruyor. Ya da parti içinde bir siyasi mücadeleye gitmek, partide liderliği hedeflemek bir suç olabilir mi? Bunu da sormakta fayda var. O konuda sonuçta parti içindeki pek çok kişiyi yanına çekmeye çalışabilir Ekrem İmamoğlu. Siyasi olarak bu bir suç mu? Türkiye siyasi tarihinde çeşitli partiler nezdinde biz parti içi mücadelelerinin pek çoğuna tanıklık ettik. Toplantılar yapılabilir. Her türlü vaatle, hani kişisel vaatlerden bahsetmiyorum ama mesela siyasi vaatlerle yanına çekmeye çalışabilir. Bunun pek çok örneklerini gördük gerçekten. Bir toplantıya kimin katılıp kimin katılmayacağını belirlemek o toplantıyı düzenleyenlerin inisiyatifinde. Hani sadece siyasette değil, iş yerlerinde yapılan onca toplantı var. Herkes o toplantılara katılabiliyor mu? Ya bunlar tek başına suç unsuru olarak gösterilemez. Onu söylemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu vurgular önemliydi. Ekran